Merhaba sevgili dinleyiciler. Bugünkü bölümümüzde Caleb Carr'ın polisiye ve psikolojik gerilim türündeki çarpıcı eseri Ruh Avcısı kitabını ele alacağız. Bu roman, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında New York'ta geçen, bir seri katilin izini sürerken toplumsal çürümüşlüğe ve bireysel travmalara odaklanan unutulmaz bir hikaye sunuyor. Aynı zamanda modern psikolojinin ve adli bilimin doğuşuna ışık tutuyor. Bu bölümde, hikayeyi tüm yönleriyle inceleyecek, karakterlerin derinliklerine inecek ve romanın temalarını ayrıntılı bir şekilde ele alacağız. Hazırsanız, başlıyoruz. Beğenip yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kitabın bağlamı ve dönem. Ruh Avcısı, E. bin sekiz yüz doksan altı yılında New York'un hem ekonomik hem de toplumsal çalkantılarla boğuştuğu bir dönemde geçiyor. Yazar Caleb Carr, bu dönemi o kadar başarılı bir şekilde resmediyor ki, kitabı okurken on dokuzuncu yüzyıl New York'un sokaklarında dolaşıyor gibi hissediyorsunuz. Dönemin polis teşkilatında yaygın olan yozlaşma, şehrin karanlık yüzünü daha da belirgin kılıyor. Bu ortamda, cesur bir grup insan, adaleti sağlamak ve toplumu dehşete düşüren bir seri katili yakalamak için bir araya geliyor. Karakterler ve rolleri. Kitabın merkezinde üç ana karakter var. Doktor Laszlo Kreizler, modern psikolojinin öncüsü ve olayları çözmek için psikolojik analiz yöntemlerini kullanan bir ruh bilimci. John Schuyler Moore, New York Times gazetecisi ve hikayenin anlatıcısı. Moore, Kreizler'in yakın arkadaşı olarak soruşturmada aktif bir rol oynar. Sara Howard, dönemin cinsiyet normlarına meydan okuyarak New York Polis Teşkilatı'nda çalışan ilk kadınlardan biri. Howard, hem cesareti hem de keskin zekasıyla ekibe katkı sağlar. Yan karakterler arasında Kreizler'in rehabilite ettiği Stevie Taggart ve sadık koruması Cyrus Montrose da var. Bu ekip, hem toplumsal önyargılarla hem de katilin dehşet verici yöntemleriyle başa çıkmaya çalışıyor. Hikayenin gelişimi ve dönüm noktaları. Hikaye, Theodore Roosevelt'in New York Polis Teşkilatı şefi olduğu dönemde başlıyor. Roosevelt, genç erkek fahişelerin vahşice öldürülmesi olaylarını çözmesi için Doktor Kreizler'i görevlendiriyor. Ekip, kurbanların izini sürerken, cinayetlerin ardında derin bir psikolojik motivasyon olduğunu fark eder. İlk cinayet, on üç yaşındaki Giorgio Santorelli'nin cesedi bulunur. Vücut, katilin sadist yöntemlerini açıkça gösterir. Psikolojik profil. Kreizler, katilin geçmiş travmalarından kaynaklanan bir ritüeli oluşturduğunu öne sürer. Kurbanların ortak noktalarını keşfederek katilin kimliğine ulaşmaya çalışır.
Sosyal direnç. Araştırmalar ilerledikçe, ekibin karşısına yozlaşmış polis teşkilatı, medyanın manipülasyonu ve toplumun umursamazlığı çıkar. Temalar ve analiz. Kitap, bir polisiye hikaye olmanın ötesine geçerek, insan doğasını ve toplumsal sorunları ele alıyor. İşte öne çıkan bazı temalar. Psikolojik travma. Katilin davranışlarının altında yatan derin çocukluk travmaları, bireysel acının suç üzerindeki etkilerini ortaya koyar. Toplumsal çürüme. Roman, New York'un yeraltı dünyasında fuhuş, çocuk istismarı ve yolsuzluk gibi karanlık gerçeklere ışık tutar. Modern bilimin doğuşu. Kreizler ve ekibi, kanıt ve analize dayalı yeni bir yöntemle çalışarak modern adli bilimin ilk adımlarını atar. Çözüm ve sonuç. Ekip, zorlu bir mücadele sonunda katilin kimliğini ve motivasyonlarını keşfeder. Ancak bu zafer, ekibin kişisel yaşamlarında derin izler bırakır. Kreizler ve ekibi, toplumsal önyargılara rağmen insanlık adına büyük bir başarıya imza atar. Romanın etkisi ve yazarın mesajı. Caleb Carr, Ruh Avcısı ile sadece bir hikaye anlatmıyor. Aynı zamanda okuyuculara adalet, insan doğası ve toplumsal sorumluluk üzerine düşünmeye davet ediyor. Roman, psikolojik gerilim türünde bir dönüm noktası olarak kabul ediliyor ve insanlığın karanlık yönlerini cesurca ele alıyor. Dinleyicilere çağrı. Sevgili dinleyiciler, Ruh Avcısı bize sadece bir polisiye hikaye sunmuyor. Aynı zamanda toplumsal sorunların ve insan psikolojisinin derinliklerine inmemizi sağlıyor. Eğer siz de karmaşık karakterleri, çarpıcı bir hikayeyi ve güçlü bir toplumsal mesajı seviyorsanız, bu kitabı mutlaka okumalısınız. Bize katıldığınız için teşekkür ederiz. Eğer bu bölüm hoşunuza gittiyse, lütfen podcast'imizi takip etmeyi ve yorumlarınızı paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere, hoşça kalın.